Aa, geliyorlar.
Orada güzel ya. Ama aşağıda karşı.
İyi hadi gelin. Buyurun.
Bir şey olmadı mı
Soframız hazır. Heh, çıkarıver sana zahmet. Oo. İyi iyi yeterli. Onu da çıkarıver.
Aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben de yeni geldim sayılır.
<laughs> Isır mısın gurbetten? Hoş geldiniz.
He? <laughs> Sağ ol kızım.
<laughs>
Ne oluyor?
Ya da ben alırım ya.
Petekler soğutmuş. Hoş geldin baba.
Yok.
İlk de buraya geliyorum. Bak, o, geçen hafta sordum iki gün önce. Hatta oraya sordum, <laughs> oraya getiririm diye de şey yaptım ama buraya kısmet işlemek.
Siz şey yapın.
Getirdi görünce. Şimdi vereceğim herhalde.
Alırken veririz.
Nereye sordun bunu abla?
Sordum şurada yukarıda var. Neresi olur?
Ee, şurada bakırcılar
İçeri içeri.
Evkurin dibindeki mi?
var. Sorayım. Ay açılmıyor mu? Ne kadar bunlar? elli liraymış anne.
Nerede? Nerede olsun? Yedi çeşitli var bende. Kahvesi var.
Buyurun. Teşekkürler.
On yılda mı isterim bunu ben? Şu zamanlar isterim bunları.
Anne. Teşekkürler. Şu zaman.
İncelir daha güzel görünüyor biliyor musun?
Bir şey var gibi duruyor ama yok galiba.
Yok yok.
Ha, arıyor bizi bak, arıyor bizi. Ha yok, bu sana arıyor.
Su
<laughs> İşte görmüyor bizi. <laughs> Babam bizi anca gördü. Merhabalar.
Merhaba. Ben size Portakal yiyor musunuz?
Yeriz biraz.
Çay içeceğiz ya baba şimdi.
Peçete versene ya.
Yeriz biraz.
Farklı da o yüzden.
Oradan
Bir deterjan dilimler. Biri bitmeden öte. Ha burada şey de var arkadaşlar. Kapkara oraya koyayım da onu koysayım acaba. Alabilirim yok. Biz.
Şu oklavayla da açmaya çalış istersen.
oklavayla işim yok. Elden açarım ben.
<laughs>
Kuşlara bak, kuşlar var, şurada şu.
İtalya'ya gitmek yaramış sana. <laughs> Ama biraz yamuk oldu. Bence oklavayla da biraz ondan güç al.
Dün sen orada yuvarlaktaydı ki pişiriciler.
Ne?
Yani yuvarlakta yapıyorlar ama hazır pizzalar şeydi, kareydi.
Kare mi?
He.
Allah Allah. Yeni bir şey öğrenmiş oldum.
O yana doğru aç.
Onlar ki
Olsun uzun tepsi zaten uzun uzun yapsın zaten.
Şunu tamam yapsın, bir şey değil de şekli biraz düzgün olsun ya. <laughs>
Azıcık uzun koyuyorum.
Tamam uzun olsun. Kare dikdörtgen e, tepsimiz öyle.
normalde taze yaptıkları zaman şey deniyor ona.
Heh.
Ha su koyalım bir tane.
Ta tartı neydi ya?
<laughs>
Tartı öyle mi?
Nedi? Nasıl?
O yuvarlak pizza başka bir şey söylüyorlar. Ama normalde hmm,
Allah Allah.
Ona bir şey diyorlar, buna bir şey diyorlar. Ha.
Şu şurada dursun ki ben.
Şu tepsiye göre yapacağız. O yüzden böyle yapıyor. Yoksa yuvarlak yapar benim kardeşim.
Yapamam yuvarlak yuvarlak. Canım nasıl istiyorsa öyle yap.
<laughs> Şekil önemli değil, lezzeti önemli. Evet, her şeyi hazırladı orada mutfak tezgahının üstünde.
Ay. Ha bu maya şu çekmecede miydi bu sen?
Çekmecede çekmecede evet.
O kadar ya.
Ulusçuk bir tepsiye bir bak bakalım. Tepsi üstüne koy.
Hı?
Üst, tepsi üstüne koy. Bence yeterli gelir. Üstüne de bir şey koyunca.
Ya kurabiye ben karabiye alırız. Bir dakika.
O gayet iyi oldu bence.
Şu olsan yiyeyim,
Kağıdı biraz küçük
Tepsiye göre.
tarla yiyeyim mi?
kesmişim ama sorun olmayacağını düşünüyorum.
Hı?
Tepsi yukarı çıkarsın.
Tepsiyi yukarı çıkaracağım da bir dakika.
Şunun üstüne koy. Heh. O sorun olmaz. Ona göre de yerleştir.
Ama biraz büyük.
Silkele ununu. Silkele ununu, o tepside şekil alıyor. Hı. <laughs> Fazla artistik hareketler yapmaz.
Ben açayım.
<laughs> Ya şu kağıdı anne tutma.
Biraz büyük oldu sanki.
Şöyle çevir, şöyle.
Bir dakika.
Ya bir şey olmaz. İçinde şekil alıyor. <laughs>
Evet.
Heh, şekil. Ha, tamam. Çok şır taşırma. Taşırma. İçeri doğru içinden içinden.
Ama bu hamurdan üç tane çıkardı ya.
Yok yok. Çok da incesi güzel olmuyor pizzanın. Ha.
Tamam, oldu işte.
Ha, ha, ha. Tamam. Ha, ha. Bak ne güzel oldu. Gördün mü?
<laughs>
Şimdi o tepsinin altı hep un oldu.
Yanımda bari diye kardeşimi açtırıyor. <laughs> Açamıyorum.
Arkadaş. O yüzden çok yuvarlak yapmadık çünkü tep.
Hiç şekil önemli değil. Hiç şekil önemli değil e, Ulusan.
Tamamen tepsiye göre yaptım zaten ben.
Tamam ama yanlış birine yaptırdık gibi geliyor bana. <laughs> Bu kadar çok düzene önem veren birisi için yanlış bir düş. Ama ne güzel oldu kardeşim. Tamam, güzel oldu.
Ha bunun işi var mıydı ablacığım?
Yok, onun işi yok. Onun ne işi olsun abi? Evet. Ulus. Tamam.
Hı, hı. Ne yapıyorum şimdi ben bunu?
Güzel güzel, çok güzel. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Maalesef salçamız kalmamış. Ketçaptan sos hazırlayacağız.
İş hazırlayacağız da şimdi söyleyelim.
Hiçbir şey hazırlama. Direkt üstüne sık yay.
He, bak onun soslar.
Ya, olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha, hep orada şey var.
Ketçabı sık yay.
Şey yok mu burada domates ezmesi şu?
Anne şey bir dakika.
Ya ondan yok yok.
Anne, bana şuradan şey verir misin bir tane spatula mı kaşık?
Ondan olmaz. Maalesef akşamleyin bitmiş.
Kaşık mı spatula mı?
Ee, şey fırçayla şey yapabilirsin. Sık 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 sık.
Hı.
Önce bir şey yap. Boca et. Bu da aynı işi görüyor. Da daha lezzetli oluyor.
Evet.
Yeter mi?
Biraz olsun. Ben normalde kekik koyuyorum. İsterseniz kekik.
Koyalım.
Tamam. Önce bir şey yap onu. E, fırçayla ya da bir kaşık tersiyle. Hı.
Babam pek kekikli sevmiyor.
Evet, pek şey etmiyor ama istersen yarısını dök, yarısını dökme, tamam mı Musa?
Bir şey demez ki.
Ama kek yani nedir adı, pizzanın da yani kokusu.
Siz orada çok mu? İkileri yapacaksınız ya.
Olur. Birine koy, birine koyma.
Birine çok.
Sen buna koy. Anne oradan keki verir misin?
Hayırlısı diye.
Vallahi yeşillerde olsun e, nane kekik.
Varırız yarın hemen gelin.
Evet yeşilde ulus.
Budur gari.
Evet evet o.
Şimdi şeyleri getireyim buraya malzemelerimizi. Nereye
Evet,
Yeter.
koyacaksın?
kekiğimizi de döküyoruz. Şu köşeye de güzelce. Evet malzemeler de gelsin anne. Tamam.
E, un lazım ne acaba?
Bu da. Şimdi lazım değil de ikinciye lazım olacak.
Dursun şurada.
Evet şimdi hepsini güzelce dizelim.
Bir dakika önce.
Ee, sucuktan başla. Bunu ikiye ayıracaksın ki yarısı da diğerine yetsin.
Şöyle ortadan.
Eşit olsun.
Gel.
Ee, orantılı olsun da bir tarafa sucuk gidip bir tarafı boş olmasın dünkü börek gibi. <laughs> Aslında ben genelde börekleri yaparken kenarlara daha çok ağırlık veririm. O nasıl olmuşsa dünkü öyle boş.
Mısır da güzel oluyor aslında.
Hı?
Mısır.
Evet mısır, mantar. Bayılıyorum.
Deseydiniz dün akşam normalde.
Ama dün akşam geç saatte karar verdik pizza yapmaya.
Şey dün diyorum şey.
Yani şimdi hı?
Güneş olsaydı güneş yap, güneş olsun.
Tamam çok güzel oldu içi.
Hangisini koydun?
Şimdi de domates koy. Mesela sosis de koyuyorum. Eşit yay ki.
Ne diyeyim bu sıcaklık niye geliyor yüzüne? Bir fırını aç.
Şu kenar olduğu gibi şey durursan sana yakın olan taraf. Heh. Tamam şimdi biberini koy. Kaşarını en son koyacağız. Biraz daha pişecek. Ondan sonra yoksa tamamen yanıp e, tabii ki yanması güzel oluyor ama biraz daha böyle
Yanıyor zaten. Ötebileri de olursa tahta ötebileri de sonra koydu biraz piştikten sonra.
ya böyle asılı böyledir yani neyini pişireceğim hamurun biraz pişse yeterli.
E, yanıyor ne oluyorsa.
Herkesinki farklı ben. Heh. Zeytinlerden de serpiştir aralarına bir tane bir tane. Çok güzel oldu.
Kaşarı rendelemedik ama alır.
Onu rendelersin beklerken ki zaman kaybetmeyelim. Bir, aa ne çay koyduk mu? Yok. Çay da koyar mısın?
Şu tarafa koyarsın be.
Tamam, şuraya koy. Bir tane de şuraya atayım.
Tamam. Bunu akşam yemeğinde mi yiyordunuz İtalya'da? Tabii kahvaltıda değil herhalde.
Akşam, genelde akşam çıkıyorduk dışarıya.
Hmm, anladım. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi fırına. Anne çekilir misin oradan?
Tabii İtalya'da pek et ürünlerini tercih etmedik ama
Ha, ha sucuksuz falan. Ha, vejetaryen tarzı tercih ettiniz.
hep vejetaryen.
Anladım.
Sofranız nasıl yani duvarda açık olmuyor, yanıyor ya.
O fırınla alakası yok. Annem de burada turşu kavuruyor.
Turşuyu aç zaten.
Soğanını doğramış.
Ha.
Koyayım mı şimdi fırına?
Koy koy koy. Koy. Ondan sonra da kaşarımızı rendele. Bir alta koy ki biraz sanki altı.
Bir şey dediydiniz bana az önce sanki.
Nereye?
Öyle değil, öyle değil Oğuzhan. Heh. Şöyle çevir. Heh. Öyle koy işte, evet.
Tereyağını üstüne koyuyorum.
Tamam, hadi bakalım, hadi. Şimdi kaşarı rendelersin. Sonra da diğer ikinciyi yaparsın, tamam.
Alayım bir dakika şu kaşar.
Burada da dediğim gibi e, annem turşu akşamdan suya koydu.
Yani kaşar orada.
E, tuz olmasın diye.
Ben de.
Çok da tuz değil ama. Soğanlı doğradı. Birazdan olur. Kavrulmuş soğanın içine turşumuz da kondu. Bu arada şeyin, pizzanın kokusu da gelmeye başladı. Biraz evet diri gibi geliyor bana da şey. Bugün hava çok güzel.
He?
Kahvaltımızı yaptıktan sonra köye çıkacağız.
Ne geliyor sana?
Aha, ikinciyi mi yapıyorsun? Önce bir...
Hı?
Tamam neyse.
Ne?
Oo, şöyle bir çeksene bir tane. Şeyin yok değil mi senin çekme şeyin? Neyse tamam, şu bel beziyle.
Şey.
Sen havluyla al da yanma. Sonra bak. <clears throat> İyi gibi duruyor.
Hı?
İyi gibi. Yani pişmiş pişmiş, sen kaşarını. Altına bir baksana ne alemde. Biraz fırında.
Biraz şey koyacağım biraz.
Şuraya koysana. Heh, altına bir bak. Şöyle bir bıçağın kenarıyla. Bayağı bir şey pişiyor. Yani niye altı kızarmıyor ben anlamadım ya.
Ya.
Şey yapalım. Kaşarın üstüne döküp en alta koyalım.
Tamam.
İyice şansım orada şey de turşu koymamızda altını kıstım. İyice pişsin. İkinci tepsimiz de hazır. Kaşarını döküyorsun.
Sadece altını açarız, üstünü kapatırız.
Yok yok, üstünü kapatma. Ee, en alt aldık mı? O da aynı işi görür. Bol bol olsun da biraz renk gelsin. <clears throat> Çok küçücük doğramışsın. Ben sana dedim biraz büyük olacak. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Bir kaşarı bol olsun bari.
Bu da başım ağrıdı, iki dakika kapansın. Tamam. Bir tık alta koy. Hem altı kızarsın hem de üstü yavaş yavaş erisin. Biraz daha pişmiş olur. Evet, dikkat et yanma.
Bir taraf peynir yaptık.
Bir alta koy. Hı. Sen yanına bırakın. Tamam, çıkınca da bakarız inşallah. Burada tamam. Evet. Domatesi biraz. Ne maşayla tut diyecektim ya. Bir saattir matematiksel.
Ben
<laughs> Üçgenler, beşgenler. Güzel oldu. Yani
bilemiyorum şu an.
biraz fırının e, şeysini tam bilemediğimiz için ama gene güzel görünüyor. Tamam, onları da tabaklarımıza koyalım. Soframızı hazırladım. Ellerine sağlık. Güzel oldu. Bence güzel.
Neyse, neyse geç.
Kenar kısmını babama verme istersen. Çok kenar orası. Sen mi aldın?
Ha.
Bana da verebilirsin.
Şunu da
<laughs> Turşu.
Çalkaya çağırsaydın da çalka yapsaydın.
ya fırın tam anlaşılmadı.
Hı?
Fırın diyorum biraz altı pişiyor, üstü pişiyor.
Allah Allah.
Şeyi açıyorsunuz mu?
Hı?
Havala şeyi. Ne deniyor ona?
Evet.
Şu var ya.
Evet. Bana
Al.
Ne, onu açmadan mı yapıyorsunuz?
açıyoruz.
Necmi de aynı adama gidip verip parlattırıyor, biz de aynı adama verip parlattırıyoruz.
Değil mi? <laughs> İşte gidiyoruz biraz böyle şey onun için.
Parlatma işinden bahsediyoruz.
Yoksa ben fark etmiyor.
Nasıl? Yok yok, sıkıntı yok abla.
O var senin gibi. Fark ki böyle mi yaptı bunu Simon'u dinleyeceğiz.
Tamam.
Allah.
Biz de <laughs> bakırcı Necmi'yi bulamadık ama <laughs> evimizdeki Necmi'yi kullanıyoruz. Babam beğenmedi bakırları parlatmasını. Ama ne güzel oldu bak. Son hali.
Babam parlattı. Çok biliyor. Ona da seyretmiş.
Annem
Dedim ya kalaycı Necmi'yi aradık bulamadık ama buradaki Necmi Bey.
Necmi, Necmi buradayken siz hiç şey etmeyin.
<laughs>
Ama o şey oluyor. Eski karaysı sanki inceldi gibi değiş. Duruyor sanki geldi bana. Şu beyaz latte var.
Evet, güzel oldu.
Şurada bak bunları çıkıyor.
Hmm.
Yarın getirsinler aşağı olursun.
Güzel. Güle güle kullan baba.
Eve uğrayacak. Yıkarlar.